Merhabalar, ben Esra Aysan. Hayat Dersleri serisiyle sözü yazı kadar kalıcı kılmaya devam ediyoruz. Bugün gazeteci Ayşenur Arslan'la hayatı irdeleyeceğiz. Bakalım irili ufaklı ne kıssalarla karşılaşacağız. Bu arada kanalıma abone olarak destek verebileceğinizi hatırlatmak isterim. Şimdiden teşekkürler. Bu meslekte aslında bir anaç yönünüzde de öne çıktınız. Müşfik ve çalışkanlıkla, disiplinle ele almak ne yönde etkiledi hayatınızı?
Çok yorucuydu bir kere bir. İkincisi kimi zaman bana değer miydi diye sordurttu.
Hı hı.
Ben gerçekten yönetici olduğum zamanlarda özellikle kendimi sadece birlikte çalıştığım arkadaşlarımın yöneticisi, tırnak içinde amiri olarak değil, ablası, annesi olarak gördüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her sorunlarında maddi manevi yanlarında olmaya çalıştım.
Hı hı.
Ama bir o kadar da sırtımda bıçak yarası var.
Hı hı.
O işte zaman zaman bana acaba doğru mu yaptın, daha profesyonel davranamaz mıydın dedirtti. Elbette insan yapısını değiştiremiyor. Hala o yapıdayım belki ama vefasızlık bile demeyeceğim. Çünkü vefa beklenmez. Yani bir şey yaparsınız ve karşılığını beklemezsiniz.
Hı hı.
Ama en azından sırtınızdan bıçaklanmamayı beklersiniz. En azından bunu yaşamak istemezsiniz.
Evet.
O açıdan zaman zaman pişman olduğumu söyleyebilirim.
Hı hı. Madame Figaro dergisi için bir manifesto kaleme aldınız, hayır demek üzerine.
Evet, evet.
Bu konuda evet sizin de bazen ben de hayır diyemiyorum diye kendinizden de yakındığınız durumlar oluyor ama bu hayır üzerine o hikayelerinizi buradan da ekrandan da paylaşabilir misiniz?
Pek çok örnek var ama dergide paylaştığım örneği tekrar etmek isterim. Adı lazım değil, ünlü, gerçekten ünlü bir plastik sanatlar alanında bir isim.
Lütfen. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yıllar yıllar, çok yıllar önceydi, bayağı gençtim o sıralarda. Böyle bir kalabalık grup, işte gazetecisi, sanatçısı, sinemacısı vesaire bir yerde oturuyorduk, yemek yedik. Sonra ben ilk kez o gün tanımıştım.
Hı hı.
İşte herkes evine gidecek. Ben de arabamla isterseniz sizi bırakabilirim dedi. Aa, memnuniyetle dedim. Giderken küt diye bana gidelim dedi.
Hı hı.
Şimdi bir kere çok kaba bir davranıştı bu.
Hı hı.
İkincisi gerçekten benim tarzım asla değildi.
Hı hı.
Hiç olmadı.
Gayet kibar, gayet sakin. Hayır dedim.
Hı.
Ya olur mu dedi, bir daha söyledi. Naz yaptığımı zannetti herhalde. Tekrar hayır dedim. Tekrar teklif etti, tekrar hayır dedim. En sonunda bana döndü. Sen ne biçim özgür kadınsın dedi.
Hı hı.
Dedim ki tam da özgürlük budur işte. Hayır demektir özgürlük.
Hı hı.
Eğer genç kızlar, genç kadınlar, yoksullar, sistemden şikayeti olanlar hayır deseydi, hayır demeyi bilseydi dünya bugün başka bir yerde olurdu.
Evet.
Zaten bulunduğu noktada da dünyanın hayır diyenlere çok şey borçluyuz. Ben bu anekdotu dergiye anlatırken şunun altını çizdim.
Hı hı.
O hadise bende ciddi bir travma yarattığı için paylaşmadım ben bu anıyı dedim.
Hı hı. Hı hı.
Geldi geçti güldüm çünkü çok basit bir davranıştı.
Hı hı. Hı hı.
O insanın sanatıyla ve şöhretiyle hiç bağdaşmayan bir davranıştı. Çok küçüktü. Ve o küçüklüğüne yakışır bir biçimde ben onu böyle elimin tersiyle ittim gitti.
Hı hı. Hı hı.
Travma yarattığı için paylaşmadım.
Hı hı.
Ama ne demek istediğimi çok iyi anlattığı için paylaştım. Sen nasıl özgür kadınsın? Çünkü özgür kadın her şeye evet diyen kadın olmalı herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Böyle anlıyorlar. Hayır değil. Değil yani benim özgürlüğümün sınırlarını ben çizerim, kendim çizerim.
Hı hı.
Sen çizmezsin bir erkek olarak.
Hı hı.
Ben bir kadın olarak ne kadar özgürlük istiyorum, nereye kadar özgürlük istiyorum bunu bilirim. Onun için o sınırda ben sana hayır derim.
Hı hı. Hı hı.
Pek çoğuna hayır dediğim gibi. Sadece erkek ilişkisinde değil, iş ilişkisinde de. Hayır, hayır, hayır. Benim sınırlarım böyle belirlenir.
O başka hayır örnekleriniz de var aslında, iş hayatında da var. Ondan da lütfen bahseder misiniz?
Çok var, çok var. Ah, valla o kadar çok var ki. Şimdi belki de hani en unutulmazlarından biriydi. Onu anlatayım. Ne zamandı? 1990'ların ikinci yarısıydı, sonlarına doğru. Mesut Yılmaz o sırada muhalefet lideri, Çiller başbakan ya da hükümet ortağı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben Sabah gazetesinde çalışıyorum. ATV haber koordinatörüyüm. Yani aynı gruptayız. Ve grubun o sırada Mesut Yılmaz büyük düşmanı karşısında bir siyaset meydanı yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Ve Adil Kırca yönetiyor. İşte bin bir zorlukla ikna edildi. Türker İnanoğlu hatta devreye girdi.
Hı hı.
Kendisini kefil olarak gösterdi. Ve Mesut Yılmaz geldi. İşte Çiller var, Ecevit vardı vesaire. Şimdi o sırada Ali Kırca'nın siyaset meydanı devam ederken bana telefonla dediler ki işte bu Mesut Yılmaz neler neler söylüyor, al şu Sabah gazetesi küpürlerini Ali Kırca'ya ver. Ben de dedim ki canlı yayın nasıl veririm? Veremem. Hayır olur mu, o bizim kanalımızda bize küfredecekti, biz vermeyecek miyiz? Ya reklam arasında söylerim ya da veririm. Hayır şimdi götür. Bir şey de söylemedim, kapattım. Fakat arkadaşlarıma dedim ki ben dedim bir yarım saat yok olacağım, bana ulaşılamayacak. Beni boşuna aramayın. Ben hakikaten bir kenara çekildim, bana ulaşılamadı. Dolayısıyla ben o gazete küpürlerini Ali Kırca'ya iletmedim. O bir hayırdı. Şimdi dahası var. Benim o yok olduğum zamanda cereyan etmiş. Mesut Yılmaz uzun yoldan gelmişti, aç. Kurabiye yiyor. Önüne herkesin kurabiyeydi. Yönetmen de o Mesut Yılmaz'ın kurabiye yiyişlerine yakın plan girmiş. Böyle güzel olmayan bir görüntü tahmin edilebilir. Ertesi gün gene bana dediler ki ya o görüntülerden komik klip yapalım. Bir zamanlar çok meşhurdu. Hani futbol sahalarında iki gider bir gelir, iki gider bir gelir görüntü tekrarı falan, komik klipler gibi bir şey yapılacaktı. Ben hani ha ha ne komik dedim, telefonu kapattım. Espriymiş gibi algıladım. Sonra Ali Kırca geldi, dedi ki ya bunlar dedi mutlaka istiyorlar. Yapacağız, mecburuz dedi. Dedim ki mümkün değil yapmamız. Yani evine çağırmışsın mesela yatılı misafir, yatak odasına kamera koymuşsun, sonra bunun yayını yapıyorsun kadar ayıp bir şey.
Aha.
Yani sen konuğunu zor durumda bırakmışsın, onun ya da o anını böyle girmişsin.
Hı hı.
Bir de bundan komik klip yaparsak insan içine çıkamayız. Bence dedim yap, yani gidelim daha iyi.
Hı hı.
Canım olur muydu olmaz mıydı falan. Mutlaka dedi istiyorlar dedi, yapacağız dedi. Bu anda zorluklardan bazen insanın aklına fikirler gelir ya.
Hı hı.
Dedim ki o zaman şöyle söyle dedim. Biz Mesut Yılmaz'ı Türker İnanoğlu sayesinde getirebildik. O aradı, kefil oldu, kendisini araya koydu.
Hı hı.
Bir Türker Bey'i arayalım, ondan izin alalım, izin verirse yapalım deyin dedi. Bunu söylemenin ne anlama geldiğini de biliyordum.
Hı.
Nitekim bunu söylediğimiz anda Ali Kırca daha doğrusu bunu yukarıya söyledi. Tamam tamam kalsın dediler.
Hı hı.
Şimdi o anda seçenekler bence bir buydu. Bir çekip gitmekti, kavga etmekti vesaire.
Hı hı.
Ama seçenek onu yapmak değildi.
Hı hı.
Hayır demenin yolları vardır.
Hı hı. Bu çok önemli. Evet, bundan bahsedelim aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Hayır demenin yolları vardır. Kavga ederek hayır diyebilirsiniz. Eğer oraya, o noktaya getirmişler sizi.
Hı hı. Hı hı.
Bazen çekip gidersiniz, benim zaman zaman yaptığım gibi.
Hı hı.
Ama bazen de böyle bir...
Duruma göre aslında değişiyor.
Tabii, tabii.
Aslında şartlara göre tabii.
Ama esas olan doğru olmadığını inandığınız bir şey için diretmektir, hayır demektir.
Hı hı.
Burada Çok kararlı olmak lazım. Dediğim gibi yöntemler, yollar tartışılabilir. Bir tek de şey tartışılmaz. Siz hayır demeyi bileceksiniz. Size tutup da bunu dayatamazlar. Ben konuk olarak gelmiş birinin komik klibini yapamam.
Doğru.
Yani bu benim mesleğimi, meslek ahlak, yani çöpe atmam demek.
Meslek ahlakınıza. Hı hı. Hı
Gidip evimde oturmayı tercih ederdim. Neyse ki öyle atlatmıştık.
hı.
Sonra benzeri pek çok şey yaşadım. ATV'de, işte hatta Cem Uzan'ın televizyonunda, Star'da.
Hı hı. Süper.
Birkaç defa açtı bana Cem Uzan telefon. Dedi ki ya şunu şöyle yapalım. Vuralım buna. Niye? İşte bilmem. Doğru söylüyor Cem Bey. Allah Allah öyle mi düşünüyorsunuz demişti mesela.
Hı hı.
Yok yapmayalım. Hayır. Peki bunu ona bile anlattıktan sonra biz kendi aramızda, meslektaşlarımızla bunu niye konuşamazdık?
Hı
Konuştuk. Ben en azından konuştuğumu zannediyorum.
hı.
Ha kimi zaman bedelini ödedim mi? Ödedim. CNN Türk'te, Kanal D Haber'de hayır dediğim, olmaz dediğim pek çok şey için ben bedel ödedim.
Hı hı.
Bir kız çocuğunu kaçırıp Ankara'da bir apartmanın bodrumunda istismara uğratmıştı birisi. Sonra bir taksi şoförü sayesinde yakalanmıştı.
Hı hı.
Şimdi o bodruma bir haber merkezinin muhabiri kameramanıyla inip işte bu yatakta oldu her şey, işte çamaşırları da burada, işte böyle diye biz onu yapmamıştık. Sonra Mehmet Ali Birand bana dedi ki ya dedi biz bak dedi nasıl seyredilmiş dedi, biz niye yapmadık dedi. Dedim ki yakışır mıydı bize?
Hı hı.
Yakışır mıydı?
Hı hı.
Yani bir kız çocuğunun ne o şey, yani biz film mi çekiyoruz? Ona da hayır demek lazım mesela.
Hı hı.
Ve ben dedim. Pek çok şeye hayır dediğim için genellikle anchormanler ve yöneticilerim benden hiç hoşlanmadılar. Haz etmediler, o kadar söyleyeyim.
Hı hı. Hı.
Ama ne yapayım? Bu da benim meslek ve hatta hayat düsturum.
Aslında karakteriniz mi meslek düsturunuzu belirledi? Yoksa gerçekten bir...
Ben aslında hayır demeyi özel hayatımda çok beceremeyen biriyimdir.
Hı.
Fazla yumuşak yüzlüyümdür.
Hı hı.
Hatta etrafımdakileri şımartmakla suçlanmışımdır hep.
Hı.
İşte aile yakınlarım, ikinci derece yakınlarım, arkadaşlarım.
Fazla yumuşağımdır, hayır diyemem kolay kolay.
Hı hı. Hı
Ama meslek muazzam başka bir sorumluluk. Ben bir anne olarak, bir evlat olarak, abla olarak vesaire, bir arkadaş olarak yanlış yapıyorsam şayet hayır demeyince bunun bedelini kişisel olarak öderim.
hı.
Öderim, ne var?
Hı hı. Hı hı.
Ama gazeteci olarak benim sorumluluğum bu topluma karşı.
Hı hı.
Aa pardon ya, ben burada ne yapayım işte hayır diyemedim. İşte çünkü hayır dersem şöyle olurdu, böyle olurdu. Onun için böyle dedim vesaire diye kendimi aklayamam. Orası başka bir şey.
Hı hı.
O sorumluluk başka bir şey. O sorumluluk artık kişisel değil, kamusal.
Hı hı.
Kamusal olduğu zaman da ben sokaktaki insanı, sokaktaki çocuğu, işte benim adımı bile belki bilmeyen insanları düşünmek zorundayım. Kamusal sorumluluk başka bir şey. Onun hesabı öyle iki cümleyle işte özel hayatınızdaki birkaç adımla karşılanacak bir şey değildir.
Hı hı. Nasıl bir hayat sizinki? Yani hayatınızı şöyle birkaç cümleyle özetlemek isteseniz nasıl özetlerdiniz?
Bazen şöyle aynaya bakarım ve şöyle derim kendime. Güzel bir hayat yaşadım.
Hı hı.
Yani olmak istediğin insana yakın bir insan oldum derim.
Hı hı.
Çünkü ben kendimi bildim bileli dersem buna inanın. Kendimi bildim bileli, yani yaş 5.
Hı hı.
Sonra hele okuma yazma öğrendikten sonra yaş 6-7. Hayatta tek düsturum oldu benim. Bilmek, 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 okumak, daha çok bilmek, öğrenmek, öğrenmek.
Hı hı.
Açlık halinde, obez, yani bilgi obezitesi dersem ama her şeyi bilmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela Antarktika adı nereden geliyor, niye geliyordan tutun da işte Arktik kutup bölgesinde, orada kutup bölgesinde yaşayan insanlara biz Eskimo diyoruz.
Hı hı. Hı
Eskimo deyince hakaret ediyoruz onlara aslında.
hı.
Aslında onlar kendilerine ne diyora kadar merak ettiğim bir ismin kökenine gidip de o isim nasıl doğmuş ona kadar bilmek istediğim bir dünya var.
Hı hı. Hı hı.
Bilgi obeziyim ben gerçekten. O anlamda hayatın bana sunduklarından minnettarım.
Hı hı.
Yalnız yaşıyorum. Yalnız yaşamak derken tabii ki şöyle hep söylerim ben. Aklımın yolu, ruhumun ışığı derim oğluma.
Hı hı.
Sanatçıdır ve kendisine sorsanız belki tevazudan hayır der ama bir entelektüel olma yolunda en azından ilerlemektedir. Onunla elbette yalnız değilim, zenginim ama yalnız yaşamak anlamında evimde yalnızım. Annem çok şükür sağlıkta, 92 yaşında bu arada.
Değil mi? Maşallah.
Evet,
Ne mutlu, ne mutlu.
evet, üç kız kardeşiz, işte sülale vesaire.
Çok arkadaşım yok ama olanlar da çok eski ve çok kıymetli.
Hı hı.
Hayatımda hep var olan insanlar. Az insan, az ilişki belki ama çok okumak, çok yazmak, çok düşünmek, çok seyretmekle geçen bir hayat. Dediğim gibi ben bu hayatı kendim seçtim.
Hı hı.
Onu biliyorum. Yani
Bilinçli olarak oluşturdunuz bu hayatı.
ben bir çocuğum olsun istedim.
Hı hı. Hı hı.
Oldu. Oğlum olacağını düşünüyordum hatta. O zaman ultrason ya yoktu, ben ya farkında değildim.
Hı hı. Hı hı.
Adını seçerken bile o kadar özenerek seçtim ki bütün bu parçalarıyla meslek tesadüfen başladım.
Hı hı.
Ama sonraki her adımım bilinçli oldu bu meslekte. Severek, aşkla koştuğum bir iş oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hayatı ben yaptım.
Hı hı.
Ben ördüm ilmek ilmek. O nedenle de hiç şikayet edemem. Yani efendim parası azmış erkek meslektaşlarıma göre, hele anchor'lara göre lafı bile edilmezmiş. Çok yorulmuşum vesaire.
Tabii.
O kadar umurumda değil. O kadar ruhum doymuş gideceğim ki bu dünyadan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O kadar tamamlanmış hissiyle ayrılacağım ki bu hayattan. Gerisinin ne önemi var ki?
Peki olmak istediğim insana yakın bir insan oldum dediniz. İnsan böyle bir şekil çizebilir mi ya da çizmeli midir? Bir kafasında olmak istediği bir hedef olmalı mıdır karakteriyle, insanlığıyla ilgili?
Bence gerçekçi olmak kaydıyla, yok hayır.
Biraz felsefik oldu belki ama. Hı.
Gerçekçi olmak kaydıyla bence olmalıdır. Gerçekçi olmaktan kastım şu.
Hı hı.
Şimdi ben mesela Seda Sayan olmayı da arzu edebilirim. Fakat olamam.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte Hülya Avşar olamam.
Hı hı.
Ya da mesela olağanüstü beğendiğim aktrisler vardır. Judi Dench diyelim ki, Cate Blanchett gibi mesela.
Hı hı. Hı hı.
Onlar gibi olamam.
Hı hı.
Hayatımda en özendiğim kadınların başında gelir Tina Turner. Onun gibi muazzam bacaklara sahip olup file çorap giyip şarkı söylemek isterdim.
Hı hı.
Tıpkı onun gibi Dancing Queen söylemek isterdim mesela.
Hı hı.
Ama olamam. Yani ne o ses, ne o vücut, ne o karizma, hiç onlar bende yok.
Hı.
Ben ne olabilirim? Ben şunu şunu olabilirim. Onlar arasından kendime böyle bir yol çizebilirim ve onun olması için çabalayabilirim. Yani ben de onu yaptım.
Hı hı.
Hani Tina Turner bir daha eğer reenkarnasyon diye bir şey varsa Tina Turner olmak isterim mesela.
Hı hı.
Tabii Ike Turner kocası Ike Turner olmadan.
Hı. Evet.
Ne çekti kadın? Ne çekti kadın? <laughs> Ama onun dışında iyi yani. Olunabilir, hayal edilebilir.
Genç kızlara özellikle mesajlarınız ne olabilir?
Şimdi kadın olmaktan bir kere gurur duymalılar.
Hı hı.
Erkeklerin dünyasındayız ama bu dünyada kendimize erkek gibi davranarak, erkekleşerek yer bulmayalım.
Hı hı.
Kadın olarak kendimize bir yer edinelim bu dünyada.
Hı hı.
Kadın olduklarını hiç unutmasınlar ve bundan gurur duysunlar. Ya da kadın oldukları için utanmasınlar, öyle söyleyeyim. Kendilerini eksik hissetmesinler.
Hı hı.
İkincisi, ne olur mümkün olduğu kadar erkenden evlenip çoluk çocuğa, çocuk çok güzel bir şey. Evet, şahane bir şey.
Hı hı.
Ama zorluklarını da bilirlerse tabii insanlar elbette. Elbette çocuk sahibi olmak için acele edebilirler. Gerçi ama artık yaş ilerledi.
Hı hı.
Önce kendilerine bir kariyer planı yapsınlar. Çünkü günün birinde erkek gidebiliyor. Günün birinde çocuğunuz yuvadan uçuyor.
Evet. Hı hı.
Yuvadan uçsun da zaten. Yani tabiatta hiçbir hayvanın yavrusu ölene kadar anasının dizinin dibinde değildir.
Hı hı. Evet. Dizinin dibinde. Dibinde. Hı hı.
Uçması gerekiyor ve uçsun. Günün sonunda yalnız kalabilirsiniz. O günün sonunda sizi besleyecek olan şey kendinizsiniz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Kendiniz, değerleriniz, nasıl bir arkadaş çevresi edindiğiniz, nasıl bir hayal dünyanız olduğu, nasıl bir kariyeriniz olduğudur. Bunu hiç unutmasınlar. Çünkü öbürleri geçici olabilir.
Hı hı.
Mesela birlikte yaşlanan ve birlikte gezen çiftlere bayılıyorum.
Hı hı.
Ha olmadı.
Herkes bayılıyor da onun sırrı nedir acaba Ayşenur Hanım ya? Onu kimden öğreniriz? <chuckles>
O çiftlerden öğrenebiliriz genellikle, benden değil.
<laughs>
Benden öğrenmeyeceğimiz öğrenemeyeceğiz kesin de.
Evet.
Ama benim hayatta belki pişman olduğum bir tek şey var. Daha çok gezebilirdim.
Hı.
Dünyayı ve Türkiye'yi daha çok gezebilirdim. Sonra sonra biraz arayı kapatmaya çalıştım ama kolay kolay kapanmıyor. Öyle bir yaştan sonra daha zor oluyor. Gene de işte belgeseller, kitaplar o eksiği dolduruyor.
Çok yoğun çalışıyordunuz belki mesainiz.
Çok yoğun çalışıyorum. Ondan ötürü bir dönem bir uçak korkusu yaşadım.
Evet, evet. Hı hı.
Biraz ondan ötürü. Sonra ama uçak korkusunu terapiyle atlattım. Herkese tavsiye ederim.
Hı hı.
Ama daha çok şey yapmayı dünyada görmek istediğim o kadar çok yer var ki, çok yer gördüm aslında.
Hı hı. Hı hı.
Şaka maka değil, çok yer.
Hı hı.
Ama gene de daha çok yer var listemde. Eksik kaldı diyebileceğim herhalde bir tek o vardır.
Hı hı.
Peki yaşlarınızı böyle hani dizdiğinizde 20'li, 30'lu, 40'lı, 50'li, 60'lı yaşlar geride bırakıldığında kendinizde ne tip bir dönüşüm, değişim gözlemliyorsunuz? Ya da bu böyle bir şey var mı?
Kilo. Kilo. <laughs> O kadar.
<chuckles>
Her 10 yılda bir 5 kilo koyuyor insan.
Hı.
Bu arada bizi izleyenlere şunu söylemek isterim. Beni yakından gören herkes mesela bir alışveriş merkezinde, sokakta, şurada burada. Aa, siz ne kadar zayıfmışsınız diyor.
Hı hı.
Benim aslında nihai amacım bütün seyircileri teker teker yakalayıp bak ne kadar zayıfım. Ekranda göründüğümden en azından daha zayıfım demek.
<chuckles> Evet, evet, evet.
Öyle bir projem var. Ama şaka bir yana ben mesela şöyle bir insan değilim galiba. Hani içindeki çocuğu öldürme, içindeki genci öldürme.
Hı hı.
Şimdi eğer içimde bir çocuk varsa bazen ona iki tane tokat atmak, tokat aşk etmek gelir içimden. Hayır saçmalama diye.
Hı hı.
Fakat insanın içinde çocuk ya da genç kalmıyor.
Hı hı.
Bundan şunu çıkartmayın. Ben bugün 17 yaşındaki ergenlerin dinlediği müziklerin hepsini dinlerim, bilirim. Birçoğuna da bayılırım.
Hı hı. Hı hı.
Onların danslarını vücudum artık tam kaldıramasa da bilirim, hatta yaparım.
Hı hı. Hı.
Onların nelerle ilgilendiklerini bilirim vesaire.
Hı hı.
Şimdi zihinsel olarak gençlik zaten biten bir şey değil.
Hı hı.
Siz zihninizde asla yaşlanmıyorsunuz.
Hı hı.
Merak ettiğiniz güçlüklerle mücadele etmekten yılmadığınız, bilmekten artık usanmadığınız, bilmekten hala usanmadığınız sürece zihniniz yaşlanmıyor.
Hı hı.
Benim 92 yaşındaki anneme ben 90 yaşında bir yün fanila almıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üşüyor diye. Dedi ki ay dedi bu dedi şimdi benim biraz dedi. Dursun da dedi neyse dedi yaşlanınca giyerim dedi.
Hı hı.
90 yaşında.
Hı hı.
Zihnen o kadar genç ki.
Hı hı.
Ha beden tabii ki beden bize ihanet ediyor.
Hı hı.
Kilolar geliyor, işte kemik ağrıları başlıyor, oturup kalkarken zorlanıyoruz. Ama çok izafi gençlik, yaşlılık.
Hı hı.
Ben kendimi ne eski Ayşenur olarak görüyorum. Eski Ayşenur da yok ortada.
Hı hı.
Çünkü o başka bir yere evrildi.
Hı hı.
Eski Ayşenur mesela anne değildi.
Hı hı.
Şimdiki Ayşenur anne.
Annelik değiştiriyor değil mi kadını?
Ya annelik dediğiniz şey sonsuz bir vicdan azabı ve hesaplaşma.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Yaptığınız ve en önemlisi yapmadığınız her şeyden dolayı kendinizi sorguluyorsunuz, bir vicdan azabı duyuyorsunuz.
Yaptığımız her şey. Hı hı.
Sonsuz bir şey bu. Yani ölünceye kadar devam edecek bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Dolayısıyla çok ağır bir yük. Çok ağır bir yük.
Çok doğru.
Az önce sordunuz ya, hani genç kızlara, kadınlara ne tavsiye edersiniz diye.
Hı.
Tavsiyelerimden biri de şu olacak. Anneliği bu kadar kutsallaştırmasınlar.
Hı hı. Hı hı.
Annelik evet bir insanın hayatında kılavuz olmaktır.
Hı.
Ama bunu Bir tek başıma ben yapacağım ve en iyisini yapacağım gibi bir telaş olmasın.
O çok ağır da aslında. Öyle olduğunda ağır da.
Muazzam, muazzam bir dünyanın en iyi annesi diye bir şey yok.
Çok ağır bir sorumluluk. Hı hı.
Cher vardır ya, şarkıcı, aynı zamanda oyuncu.
Evet, evet, evet.
Onun bir Little Mermaid diye filmi vardı.
Hı hı, biliyorum. Çok güzel film.
Orada şöyle der kızına ya da kızlarına, tam hatırlamıyorum. Beni size kullanma kılavuzuyla göndermediler der.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ya da sizi bana, pardon, sizi bana kullanma kılavuzuyla göndermediler.
Anladım. Hı
Çocuklar bize kullanma kılavuzuyla gelmiyor. Şurasına basarsan işte sanatçı olur, burasına basarsan mühendis olur, öpersen geçer.
hı,
Yok öyle bir şey.
hı hı,
O nedenle kendilerini çok suçlamasınlar.
hı hı.
Annelik bir proje haline geldi çünkü artık zamanımızda da annelik. Çocuklar resme gidecek, çocuklar piyano çalacak, çocuklar at binecek, çocuklar gak diyecek, çocuklar 5 dil konuşacak. Çocuklara da yazık, kadınlara da yazık. Yani ne annelik proje ne çocuk annelik.
Bir de anda hiç olunmuyor aslında. An da yaşanamıyor. An kaçırılıyor.
Evet,
Hep bir gelecekle ilgili bir kaygı ve onun üzerine projeler. Aslında an yaşanmıyor. Aslında birlikteliklerin tadına da varamıyor bu şekilde. Evlat sahibi olmak, oynamak belki. Siz nasıl yani yoğunluktan mesela çocuğunuzla fırsatınız olabildi miydi mesela?
evet değil. Ama hem de nasıl, dibine kadar, dibine kadar.
Öyle mi? Ne mutlu, ne mutlu.
Ben dediğim gibi çevremdekileri fazla şımartmakla eleştirilen bir kadınımdır.
Hı
Ben anneme de, babama da, kardeşlerime de ama elbette onların önünde, hepsinin önünde gelen oğluma da vaktimin, kalan vaktimin tamamını harcamışımdır.
hı, hı hı, hı
Bir de onunla vakit geçirmekten çok da hoşlandığım için oğlumla, müzisyendir çünkü ve pek çok konuda konuşabildiğim en yakın arkadaşlarımdan biri haline geldi zaman içinde.
hı, hı hı, hı
Ama dediğim gibi eski Ayşenur'un işte evlenmeden önce diyelim ki çocuk doğmadan önceki haliyle şimdiki bir olabilir mi?
hı,
Çalışmadan önceki Ayşenur'la şimdiki bir olabilir mi? Ekranın arkasında mutfaktaki Ayşenur'la ekranın önündeki bir olabilir mi?
hı
Yani şimdi bazen ben trafikte bazen deliririm. Ay kendi kendime diyorum ki Ayşenur seni hiç değilse 3 kişi 5 kişi de olsa tanıyordur.
hı,
Yapma böyle, sakin ol diyorum. Dediğim gibi ekranın önünde olmakla arkasında olmak bile insanı farklılaştırıyordur. Yani ben elbette 70 yaşındayım. Bu 70 yılda çok başka bir yerden gelip şimdi bugün böyle bir kadın oldum.
hı
Eskiyle alakam yok. Ama o eskinin izleriyle birlikte ben bir şimdiki Ayşenur oldum.
hı, hı.
Bütün onların zenginlikleriyle.
Hayat tabii acısıyla tatlısıyla yaşanıyor. Bazen acılar insanı kirletebiliyor. Bazen de aslında yıkayıp daha temiz çıkmamıza da sebep olabiliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben geriye bakmayı çok sevmem. Ay o acı beni zenginleştirdi mi, üzdü mü, mahvetti mi?
Hı. Hı.
Acımı dibine kadar yaşarım.
Hı hı.
İnsanın acısını yaşaması ve yas tutması gerekiyorsa yas tutması gerektiğine inanırım.
Hı hı. Hı.
Ağlamaksa ağlarım.
Hı.
Ama sonra hani şairin dediği gibi bir yıl sürer en büyük aşkın acısı çağımızda demiş ya.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir noktada o acı bitmese de külleniyor.
Hı hı.
Çok şükür çok büyük acılar yaşamadım.
Hı hı.
Yani babamı kaybettim fakat 91 yaşındaydı vefat ettiğinde. 91 yaşına yaklaşmıştı ya da.
Hı. Başın sağ olsun.
Çok zamanlı gitti.
Hı hı.
Şimdi onun yası, acısı insanı nasıl söyleyeyim çökertmez.
Hı hı. Hı hı.
Daha büyük acılar olmasın yeter ki.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben onun dışında çok takılıp kalmam, düşünmem. Bir şey hatırlatır bana, sinirlenirim, 5 dakika sonra geçer.
Hı hı.
Benim bütün dikkatim, konsantrasyonum bugüne ve yarına dairdir. Ben yarın ne yapacağım?
Hı hı.
Zaten işim biraz bunu gerektirir. Yarına dairdir. Bir de kendimden çok dünyayı düşünmeye eğilimli bir çocuktum ben.
Hı hı.
Bahçede bahsettim ya, okuduğum kitaplarla.
Hı hı.
Kendimi çok fazla düşünmediğim için yalnız saatim çok mesela, yalnız geçen saatim şu anda.
Hı.
Onun belki 10 dakikasında kendimi düşünüyorumdur. O da yarın ne giysem Allah'ım yayında diye işte bir şey denerken mesela.
Hı. Hı hı. Hı hı.
O buna bu küpe gider mi? Ona bilmem ne gibi.
Hı hı.
Bunun çerçevede. Onun dışında mesela bilim kurguya bayılırım.
Hı hı.
Dalar giderim ona. Ya da biyografi. Vay canına neler olmuş. Belgesel.
Hı hı.
Ama hani illa belgesel deyince böyle çatık kaşlı olması gerekmiyor. Çok komik belgeseller de var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilerde koronada yaşa takılıp eve tıkılınca özellikle nüksetti.
Hı.
Seyahat belgeselleri izliyorum. Oo, nerelere gidiyorum, nerelere.
Hı. İyi geliyor da, <chuckles> değil mi?
Çok iyi geliyor, nerelere gidiyorum.
Hı.
Kendim de çok o anlamda baş başa kalmadığım için hani ne bileyim çok da yanıtı yok galiba bende bunun. Acılar geçti gitti, ne olacak?
Çok teşekkür ediyorum. Hayat derslerinde benimle birlikte olduğunuz için vakit ayırıp ekranlarda daimi izleyiciniz, daima da sizi görmek istiyoruz zaten.
Ben teşekkür ederim. Ben herkese
Mutlulukla takip ediyoruz.
sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Ayşenur Hanım. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Hoşça kalın.